Burası çok ünlü e, bir kitapçı, Politics and Prose. E, bildiğim kadarıyla zincir yani e, şey kitapçı, bizim D N R gibi. Ama çok enteresan e, konularda kitaplar var. Ve neredeyse her gün değişiyor ünlü kitaplar. Bazı konular beni çok şaşırtıyor. Yani biz gerçekten birçok konuda çok bilgiliyiz. Yani kitap okumamıza gerek yok. Ee, mesela yani sebzeleri tanıtıyor. Ee, yani e, Filipin, Filipin Amerika e, tatlıları mesela. Mesela şey var, e, işte Akdeniz yemekleri filan. Beni şaşırtan örneğin işte bahçe nasıl bakılır diye şey kitaplar var. Oturup da onları okuyan mı var? Şaşırıyorum yani. Ee, mesela sadece kedilerle ilgili kitaplar e, var. Bu arada çok enteresan bir Germantown, e, Georgetown'da çok enteresan bir kafe e, gördük. E, kedi sevme kafesi. Yani kafeye gidiyorsun, işte e, yarım saat sevmek istiyorsan yirmi beş dolar ödüyorsun. Bir saat seveceksen kırk dolar ödüyorsun. Ve belirli saatlerde ka-, e, kedilerin olduğu alan açılıyor. Normalde kahve içiyorsun ama kedilerin açıldığı alana, e, at-, saat, e, diliminde giriyorsun. İşte, e, yirmi beş tane kedi var.
E, onları seviyorsun. İşte onlarla oynuyorsun. Tabii beslemek yasak. E, enteresan bir konsept. Aynısından biz Rusya'da da görmüştük, Sankt Petersburg'da. E, çok enteresan gelmişti bize o zaman. Yani kedi kafesi. Hı. Barack Obamalı dudak kremi mesela var. Bu arada Amerika'da insanlar çok yazı yazmayı çok seviyorlar. Envai çeşit not defterleri, defterler, kalemler filan. Yani böyle e, şeyler çok e, şey revaçta burada. İnsanlar sürekli satın alıyorlar böyle şeyler. Herkesin bir kalemliği var mesela. E, yani işte yazı yazmak için. Özellikle kartpostal çok e, gönderiliyor burada. Mutlaka e, her kutlamada, doğum günü olsun, yılbaşı olsun, neyse işte mutlaka hediyenin yanına bir de e, kartpostal korlar. O çok e, enteresan bir konu. Buradaki kitaplar bu bölümde e, kültür ve e, kültür konusundaki kitaplar. Ee, benim dikkatimi çeken bazı konular oldu burada. Ee, özellikle bu L G B T konusu çok ünlü olduğu için, şu anda çok revaçta olduğu için bütün dünyada ve tabii Amerika'da ilk önce ee, bu tarz kitaplar da var. Mesela işte e, kadın nasıl olunur mesela, işte gay ve e, lezbiyenler için. Hani bizim çok tasvip ettiğimiz konular değil e, ama burada insanlar buna de şey veren, e, önem veren önemli bir kesim var. Enteresan bir şey yaşadım ben geçen gün. Ee, öğle yemeğine çıkmıştım ve döndüğümde iş arkadaşlarım hepsi bilgisayarın başına geçmişler. Bir tane video izliyorlar ve ellerinde bir tane kutu, bir kurdele. Ne yapıyorsunuz dedim. Baktım video izliyorlar. Hediye paketinin üzerine kurdele nasıl bağlanır? Bunun videosunu izliyorlar.
Dediler ki sen bağlayabiliyor musun dediler. Ben de işte çizdim. Şunu, şunu şu, şu şekilde yapabilirim, bu şekilde yapabilirim. Bunlar tamamen böyle şok oldular. Nasıl yani? Nasıl yapabiliyorsun sen bunu falan dediler. Ben de iki dakikada tabii kurdeleyi bağlayıverdim yani kitabın üzerine. İnanılır gibi değil yani, ama nasıl şaşırdılar, nasıl şaşırdılar. Yani bu nasıl bir şeydir, sen bunu nereden biliyorsun, bu kadar yapabiliyorsun falan. Ya onlar şaşırdık, onların şaşır, şaşkınlığının yanında benimki de beş katı fazla şaşırdım. Çünkü böyle hani videoyu izleyip, YouTube'dan videoyu izleyip e, hediye paketi paketliyorlar. İnanılır gibi değil yani.
Şimdi bunu almıyoruz mu, değil mi?
Freddie Mercury ile ilgili Charles Dickens, Bridgerton, bunlar hep e, değişik şeyler, e, puzzle'lar. Jane Austen'in sevdiğim bir kitabı var. Bu kitap yakında şey oldu, Netflix'te çıktı. Ben özellikle kitapçılarda e, albümleri çok seviyorum. E, resim albümlerini, e, farklı şeylerin, ressamların albümleri. Mesela e, mimari albümler var. Hoşuma gidiyor bunları incelemek.